iki bin yirmi dördün güncellenen sistemiyle arkadaşlar artık dükkanlarınız otomatik bir şekilde siz uyurken bile satış yapabilecek. Burada görmüş olduğunuz binden fazla öğrencimin de yapmış olduğu sistemdeki gibi siz de artık kendi dükkanlarınızı otomatik hale getirebileceksiniz. Nasıl mı? Video sonuna kadar izlediğinizde sizlere adım adım göstereceğim. Öncelikli olarak ebay Dropshipping bildiğiniz üzere elimizde olmayan ürünleri bu dükkanlarımıza yükleyerek satışını gerçekleştirdiğimiz ve bu satıştan sonra da müşterilere ürünleri göndererek karımızı tuttuğumuz bir sistem. Örnek veriyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir ürün şu an Amazon'da satılıyor. Bu satılan ürün arkadaşlar Amazon'da örnek veriyorum çok daha uygun fiyatı satıyor. Hatta bunun üreticilerinden birkaç tanesi bizim ürünlerimiz depoda da var. Mesela biz bu üründen bin sekiz yüz seksen üç tane sattık. Baktığınız zaman bu kendi üreticisi ama bizim de arka tarafta dükkanlarımız var. Bundan daha fazla sattığımıza eminim. Şimdi şöyle bir durum var. Biz bu ürünü sanki bizde varmış gibi geliyoruz. Şu altta Sell it yourself butonuna basıyoruz. Bu ürün normalde diyelim ki biz onlardan beş pound'a alıyoruz değil mi? Biz bu ürünü arkadaşlar sanki bizde varmış gibi kendi dükkanımıza listeliyoruz. Hatta ben yeni bir hesaplara kapanmasında özel bir sistem yaptım. Yeni bir yazılım yani daha doğrusu. Bu yazılımla arkadaşlar aktif ettiğiniz takdirde saniyeler içerisinde bunu yüklüyorsunuz. Tek yapmanız gereken copy to butonuna basmak. Sonra bu ürün bilgilerini sisteme giriyorsunuz. Girdikten sonra da arkadaşlar ürünü buradan list diyorsunuz. Bu kadar basit. Yani ebay dropshipping yani bu kadar başlangıcı kolay, yeni başlayanların bu kadar girip de burada görmüş olduğunuz gibi yüzlerce binlerce pound para kazanmasının aslında arka tarafında temel sebepleri var. Çünkü doğru şekilde yaptığınız takdirde arkadaşlar her türlü satış geliyor. Tabii ki doğru şekilde yaptığınız takdirde. Fakat şöyle bir durum var. Bu gelen satışlar çok olduğu için artık yetişemiyorsunuz. Günde yüzlerce kez arkadaşlar ürünün takip numarası. Ben çok öğrencimi biliyorum ve çalıştığım takım arkadaşlarımı da biliyorum. Çok sipariş geldiği için yetişemiyorlar ve tam o ürünü Amazon'da almak gerekirken Walmart ya da farklı yerlerden ürünü stokta bitiyor. Ürün e, kargo sorunu oluyor. Şimdi ben de bunu yıllar önce kendi dükkanımda yapmıştım. E, sistem otomatik olarak gönderiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi sipariş geliyor, direkt gönderiyor. Kartımdan parayı çekiyor. Örnek veriyorum. Bu ürünü ben e, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş pound'a almıştım. E, kartımdan otuz beş pound para çekti ve müşteri doksan üç pound ödedi. yedi pound eBay fee'si ödedik. Toplamda bana aşağı yukarı herhalde her şey çıktıktan sonra otuz otuz beş pound para kaldı. Hiçbir şey yapmadım. Ve arkasından direkt bu başkası geldi. Ve direkt diğerleri. Ve burada yüzlerce binlerce satış var arkadaşlar. Bu ve bu ürünler hani baktığınız zaman mesela bir ürün iki yüz elli pound, bir ürün üç yüz pound. Bu sadece bir tane dükkan buradan size gösterebildiğim. Bu da eğitim hesabım olduğu için paylaşabiliyorum rahat bir şekilde. Diğer ana hesaplarımızı Ve yönettiğimiz hesapları paylaşmıyorum. Ama demek istediğim şeyi anlamanızı istiyorum. Yani sistemi otomatik bir hale getirdiğiniz takdirde biz e, sistem bunu sistem sizin için gönderiyor. Artık nasıl yapacağınız. Hani bu yazılımla olan bir şey değil bu arada. Hani yazılımla da bağlayabilirsiniz, yapabilirsiniz ama bu geliştirmiş olan sistem inanılmaz derecede profesyonel olarak çekiliyor ve çalışıyor. Şimdi sizin tek yapmanız gereken bu ve bu tarz ürünleri bulabilmeniz. Ben Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Geldiğiniz takdirde buradan şuraya tıklarsınız. Ücretsiz satan ürün listesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir durum söz konusu. Bu sistemi biz sizin için geliştirdik. Fakat bu sisteme sadece ve sadece arkadaşlar üç altı ay üzeri olan hesaplar katılabilir. Çünkü biz günlük bu hesaplara yüz, iki yüz, üç yüz hesabın durumuna göre ürün listeleyeceğiz. O yüzden eBay'de satış limitinizin yüksek olması gerekiyor. Bunu nereden öğrenebilirsiniz? Ee, direkt aşağı geldiğinizde arkadaşlar sağ köşede My eBay Selling bölümüne gelirsiniz. Buraya geldiğinizde sol aşağı köşede listeleme yapabileceğiniz limit vardır. Buradan limitinize bakarsınız, ne kadar izin veriyor vesaire vesaire. Bakın burada üç bin pound ve listeleme yetmiş tane limit var. Şimdi bu hesapta yani yetmişten fazla listelenmez arkadaşlar. O yüzden şunu anlatmaya çalışıyorum. Örnek verin, buradaki senaryoda ise bizim size yapabileceğimiz en fazla destek yetmiş tane ürün listelemedir. Bu üzerine çıkarsa tabii ki yardımcı oluruz. Ha, unutmamamız gereken bir şey var. Arzu ettiğimiz takdirde bizde çalışırsanız biz e, sizin isteğinize göre, tabii ki bu ayrı bir hizmet, limitinizi arttırabiliriz. Ya da burada kötü feedback'iniz varsa buradaki feedback'inizi kaldırabiliriz. Ya da e, hesabınız daha önce suspend yediyse suspendinizi açabiliriz. Ya da E, suspend bilgileriniz varsa eBay'den suspend yediğinize dair o bilgileri kaldırtabiliriz gibi gibi. Burada ben bayağı bir şey sundum. Arzu ettiğiniz takdirde bakarsınız vaktiniz olursa. Ama dediğim gibi bu autopilot sistemi burada görmüş olduğunuz gibi çalışıyor arkadaşlar. Autopilot sisteminde minimum biz yüz tane ürün listelemeyi hedefliyoruz. Yani yüzden fazla da değil, az da değil. O yüzden yüz tane ürün listeleyeceğiz arkadaşlar ve yapay zeka sipariş geldiği zaman sizin adınıza müşteriye ürünleri gönderecek. Bunun için bir Amazon ve satıcı ve alıcı hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar ki ürünleriniz gönderilsin. Açıklamaya da yazdım. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Biz sadece gireceğiz, ürünlerinizi listeleyeceğiz. Ee, ve süreç bu kadar çalışacak. Bu pakete katılmak isteyenler varsa burada gördüğü şu an ben de yaptığım satışları aynı şekilde kendi dükkanlarınızda görmek istiyorsanız bu benim için gerçekten ee, çok zaman alan bir şey arkadaşlar. Lütfen bana Instagram'dan ulaştığınıza emin olun. Çünkü buradaki e, dükkanların gerçekten sağlıklı olabilmesi ve çok satış yapıp herkesin önüne geçebilmesi için özellikle çalışıyoruz. Ee, umarım faydalı olmuştur. Bu satışları sizler de yapabilirsiniz. Ayrıca yok ben onunla uğraşmayacağım, ben sadece e, aylık yirmi otuz tane dükkanım o kadar iyi değil, yani başlangıç seviyesindeyim diyorsanız da arkadaşlar buradan arzu ettiğiniz takdirde Sizin için özel paketlere bakabilirsiniz. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor. E, e, milyoner eğitim içerisine katıldıysanız arkadaşlar, eğitim içerisinde şöyle bir sheet var. E, tabii çok daha farklı sheetler var da ben burada zaten sizin kullanabileceğiniz bütün yazılımları, e, eBay'de, Amazon'da, Shopify'da müşterilerle konuşabileceğiniz bütün e, serüvenleri, kullanabileceğiniz bütün sunucuları, eklentileri ücretsiz. Bunları siz kendi başınıza yapmaya deneseniz en az cebinizden dört yüz beş yüz pound para zaten çıkacak arkadaşlar. Denemesi bedava demek isterdim ama deneyin. iki üç ay sonra bana yazacaksınız böyle böyle oldu diye. Ve yine aynı yerden yine aynı parayı vererek devam edeceksiniz. Bu sefer iki, iki kat para vermiş olacaksınız. iki üç ayınızı en aşağı kaybetmiş olacaksınız. O yüzden ben burada hepsini paylaştım. Hatta Amazon'dan bedava bile e, Prime üyeliği olabiliyorsunuz ki burada yüzlerce binlerce şey var. Sadece bu değil. Amazon'la nasıl konuşacağınız, hesabınız suspend yediyse yani suspend hizmetine bin pound para vermek yerine burada hepsi mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar, katıldığınız takdirde lütfen Instagram Okyanus Akın Yılmaz hesabından bana ulaştığınıza emin olun. Ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.